Eti senin, kemiği benim diyen bir nesil vardı.
Bir zamanlar çırak seslerinin eksik olmadığı sanayi sitesinde şu sıralar makine ve spiral seslerinden başka ses yükselmiyor.
Bu Tire gibi birçok sanayi sitesinde kanayan bir yara. Bunun sebebi bana göre bir takım farklı yerler var. Mesela bir tanesi ailelerin çocuklarını okutma telaşı.
Çırakların yok olması küçük sanayi sitelerinin geleceğini kaygılandırıyor.
Bir tane çırağımız yok. Ben zaman on ikiden on üç tane elemanım vardı. Cıvıl cıvıldı abi, iş çoktu. Ustalarımız sayılıyor, seviliyordu. Çırakları güvenerek aileler bize teslim ediyordu.
Şu an sanayide çırak yok. Hiç çırak yetişmiyor.
Çoğu esnaf arkadaş hep yalnız çalışıyor. Çırak yetişmiyor zaten. Kimse gelmiyor sanayiye. Vallahi eskiden biz ustamızın yanında çalışırdık. on bir on iki kişi çalışıyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Bir tane çırak zaten dört sekiz on iki yıl eğitim görüyor çocuk. altı yaşında yedi yaşında okula başlasa on ikide on dokuz yapıyor. on dokuz yaşından sonra ben bu çocuğu burada ne öğreteceğim ki? Hiçbir şey öğretemem. Onun için çırak yetişmiyor yani. İki tane elemanım var benim, büyük askerden gelmiş. Onlarla çalışıyoruz.
Tire Küçük Sanayi sitesindeki ustalar yaklaşık on yıldan bu yana çırak bulamıyor.
Erzak olsun, ufak bir tane elemanım var.
Hal böyle olunca sanayide yeni usta yetişmiyor.
Her çocuğun e, doktor olması, öğretmen olması, mühendis olması beklentisi. Halbuki ara eleman dediğimiz sanatkarlık ki e, dünyada bu geçerli. Ara eleman yetiştirme olayı ülkemizin en büyük gerçeklerinden bir tanesi. Önem verilmesi gereken, meslek okullarına önem verilmesi gerekir. Çıraklık eğitim merkezlerine önem verilmesi gerekir. Ailelerin bu konuda aydınlatılması gerekir. Yeterli eleman da olmadığı için bu sektörde büyük boşluklar yaratılmaktadır.
Kimi ustalar yaşanan çırak sıkıntısını eğitim sistemine bağlıyor, kimi ustalar ailelerin tutumuna. Aslında herkesin derdi aynı. Sanayide iş var, çırak yok.
Yani çırak gelmiyor sanayiye. Artık yani bizim zamanımızdaki gibi değil. Yetişmiyor. İleride tabii bu işleri yapacak olanlar kalmıyor. Yani artık e, okulların sisteminden dolayı mı diyelim, aileler çok e, göndermek istemiyor da olabilir sanayiye.
Daha önceleri her iş yerinde birden fazla çırak olduğunu söyleyen ustalar şu sıralar getir götür işlerini bile kendileri yapıyor.
Ben kırk seneden beri sanayideyim. Baba mesleğim altmış seneden beri bu işi yapıyoruz. Kısa günde şuraya elli tane çırak girerken şimdi maalesef ustalar ve belki bazen bir kalfası veya oğlu kendisi gelip ihtiyaçlarını gideriyor. Tekrar işin başına dönüyorlar. Daha önceden ustalar çırakları gönderir, ihtiyaçlarını giderir, kendi mesleklerini çok güzel icra ederlerdi.
İnsanların eskiden bir ihtiyacı vardı. Ya çocuk da çalışsın, bir meslek öğrensin, ileride meslek sahibi olsun ama ne olursa olsun eti senin, kemiği benim diyen bir nesil vardı eskiden. Ama herkes de artık okuyunca bu eğitim sistemi de sekiz yıl zorunlu eğitim olduğu zaman da şimdi bir çocuk geldiğinde eskiden beş, beşinci sınıfı bitiriyordu. beşinci sınıfı bitirdikten sonra Küçük olduğu için eğitmesi daha güzel oluyordu. Nasıl eğitmesi daha güzel oluyordu? Küçüklükten yanında yetiştirdiğim bir kişi söz dinliyordu. Ya bu benim ustam. Ama adam sekiz yıllık eğitime geçtiği zaman sekiz yıllık eğitimde e, ortaokul havası, ortaokuldan bitiyor. Biraz da ergenlik çağına girmiş oluyor. Ya bu adam kim? Yani ustasına ben bunun yanında çalışmam zihniyeti olan e, çocuklarımız da oluyor. Biraz da onlara dayanıyor.
Zorunlu eğitimini tamamlayan gençlerin küçük sanayi sitesinde meslek öğrenmek yerine fabrikalarda işçi olarak çalışmayı tercih etmesi küçük sanayinin geleceğini tehdit ediyor.
Organize sanayi bölgesi olduğu için çocuk on sekiz yaşına kadar okuldu vesaireydi. Burada e, geçiniyor. Geçindikten sonra on sekiz yaşına bastığında kendini organize sanayi bölgesinde bir fabrikada buluyor. Nasıl olsa artık ben reşidim. Orada bir asgari ücret verirler. Ne bileyim bir mandıraya girerim. Bir tekstil firmasına girerim. Kendi paramı kazanırım havasında. Yani bu mesleği icra etmek de hani zor geliyor çocuklara.